Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bahamet'te son yola geldik. sekiz iki son bitiyor. Şimdi şöyle bir karamız var. İrade gücüyle alakalı iyileştirici sünger diye. Ee, Bahamet diyor ki ne? Bana iyileşme engelleme, hayalet, korkutma zayıflatıcıları at diyor. yüzde yüz daha uzun dayanır ve Bahamet'in sağlığının iyileşmesini engellediğin her zaman şu üzerinde çıkan e, sarı renkli biriktirmemiz gereken yüklerini daha çabuk elde eder diyor. Onun için ben akrep getirdim. R dört akrebim var, yeni atmıştım. Ama savaşı uzun sürdürmek istediğim için Kingpin'le girmeyi tercih ettim. Ha, uzun sürsün. beş yüz altı yüz bin vuruş olsun. Yapabileceğiz mi yapamayacağız ben de bilmiyorum. Bir deneyelim dedim arkadaşlar. Şimdi savaşımıza başlayalım burada. Şimdi arkadaşlar burada ilk yapmamız gereken olay, e, Bahamet'in üzerinde bir gri bir şey var, e, saat var. O saatin dolmasını bekliyoruz. O saat dolmaya yakınken de yanında durmamız gerekiyor. Yanında durmazsak kızgınlaştırma veriyor. E, biraz daha agresif oynuyor. Saatin dolumlarına dikkat edelim. Bakın doldu, üç oldu. üç olduğu zaman her üç olmada özel saldırı attıktan sonra ilk turumuzda ona, onun attığı yeşil şu dalgaya biz özel saldırı kullanarak, e, üzerimize en son köşede çıkan yeşil amblemden almamız gerekiyor. Onun iki veya üç olması gerekiyor ilk turda. O yüzden ikinci üçümüzü doldurduk şu an. Özel saldırıyı alıyoruz ve yine özel saldırıyla karşılık vereceğiz. Ama şu gelen dalga var ya, yeşil olan, ona vereceğiz dalgayı. Bu olaya çok dikkat edelim. Ee, Bahamet'in de savunmasına iki defa vurmayacağız arkadaşlar. Sadece bir defa vuracağız. Bakın şey doldu gene. Sayacımız doldu. Üzerimizde iki tane yük var. Yeşil olan yükten. Şimdi Bahamet'ten özel saldırı alıyoruz. Özel saldırısına da e, bu üzerimize gelen yine yeşil dalgaya siper uyguluyoruz. Şu an olmadı. Neden olmadı ben de bilmiyorum tabii. Ha, orada olmadı. Olmama sebebi yeşil dalgaya siper yaptıktan sonra özel saldırı üç kullanacağız arkadaşlar. üç kullandıktan sonra zırhı kırılıyor. Orada unuttum tabii. Şimdi yeşil dalga geldi. Siperimizi attık. Özel saldırı üçümüzü kullandık. Üçümüzden sonra özel saldırı üçümüzden sonra hem sersemletme veriyoruz. Kingpin'in bu huyu güzel. Hem de zırhını kırdık. Bahamet'in bu şekilde gücü hiçbir şekilde dolmayacak. Ee, üzerine bu sarı yüklerden de almayacak. O yüzden Kingpin çok ideal. Özel saldırı üçünde sersemletme verdiği için Bahamet agresif bir şekilde oynatmadan köşeye sıkıştırıp güzel güzel onu pataklayabiliyoruz.
Ve zırh kırığının sonlarına doğru tekrardan bir özel saldırı kullanırsanız arkadaşlar, Kingpin'den oynuyorsanız hem yakınında durmuş olursunuz hem rahatça dövmüş olursunuz. O şeyi atlatmış oluruz. Şimdi arkadaşlar özel saldırım dolu olmadığı için onun üç yükü boşuna gitti. Şimdi tekrardan üçe çıkartmaya çalışacağız. Üçümüz doldu yine. Yeşil dalga geliyor. Dalgaya özel saldırımızı kullanıyoruz. Ve iki tane daha yük aldık. Özel saldırınızı kullanın, sıkıntı olmayacak. Çünkü durdurulamaz, engellenemez alıyoruz, yok edilmez alıyoruz üzerimize. Hiç problem yaşamıyoruz o yüzden. Şimdi geri yükünü üçe çıkartacağız. Üzerinde üç yoksa yeşil dalga atmayacaktır arkadaşlar. Devam edeceğiz. Şu an üçümüz doldu yine. Hop, yeşil dalgaya siperimiz geliyor. Geldi. Zırhı kırıldı arkadaşlar. Zırhı kırıldığı için onu kolayca pataklayabiliriz. Özel üçümüzü yine kullanıyoruz. Onu sersemletip duvara sıkıştırmak için. Duvara sıkıştırdıktan sonra güzelce ağır saldırıyla bakın. E, şu an aşırı şekilde can basıyor. Her özel saldırı kullanmasında bu şekilde can basacak. O yüzden savaşımız daha uzun sürecek diğer seferlere bakılırsa. Akreple girmiş olsaydık bu şansı işte geri çevirmeye vesaire çevirebilirdik. Yahut da zehir vererek onun can basmasını en düşük seviyeye atlatabilirdik arkadaşlar. Hop, özel ikisini yedik. Özel ikisinden ben kaçamıyorum ya, bilmiyorum. Ya o ilk darbeyi yiyorum. Gene siperleştik. Zırhını kırdık arkadaşlar onun. Şimdi devam edeceğiz. Özel saldırı üçümüzü doldurup onu köşeye sıkıştırmaya çalışacağız yine. Burada zırh kırığı birik bitiyor. Diğer üçüncü sekmeye geçiyoruz şu an. Üzerimizde yeşil yük yoktur. Onun da üzerinde e, sarı yüklerden üç tane olması gerekiyor. Önce U üçü doldurup daha sonra özel saldırısına üçü doldurduk. Yeşil dalgaya özel saldırı atıp üzerimize üç tane yeşil yük aldık arkadaşlar. Renk olarak söylüyorum daha anlayışlı olsun diye. Şu an üzerinde iki yük olduğu için ona direkt gidebiliyoruz. Yeşil dalga atmayacak. Yükü üç yaptık. Bizim üzerimizde de yeşil yükümüz var. Onda da sarı yük tamam. Özel saldırı birini alıyoruz. Saldırıdan kaçıyoruz. Yeşil dalgaya siper yapıyoruz. Tutturamadık. Tutturamayınca ne yapıyoruz? Tekrar o sarı yüklerini üçe çıkartmaya çalışıyoruz.
Bahamet'in yükleri tamam. Şimdi özel saldırı arıyoruz. Özel saldırısına siper atacağız arkadaşlar. Ama ablem turuncu olduğu zaman kesinlikle kaçış yapıyoruz. Bu bölgeyi atladık herhalde video başında. Ee, turuncu olduğu zaman kesinlikle kaçmamız lazım. Çünkü yakma yiyoruz, ondan ölüyoruz. Bakın şimdi beş, beş yükü var. Alıyoruz. Yeşil ablemimiz var. Siper atıyoruz. Zırhı kırıldı. Özel saldırımızda yine onu köşeye sıkıştıracağız. Taktik aynı. Ee, Doom döngüsü gibi bir şey yapıyorum yani şu anda burada. Zırh kırığı bitene kadar onu köşede ağır saldırıyla, özel saldırılarımızda zırh kırığı bitene kadar devireceğiz. Yetişmedi aslında, yüzde ona düşürseydik canını diğer segmente geçecektik ama olmadı. Şimdi tekrar devam edeceğiz. Özel saldırıyı yedik. Yeşil geliyor. Yeşil dalgaya siper atıyoruz. Zırhı kırıldı. Şimdi onu yüzde ona düşüreceğiz diğer segmente geçmek için. Canı yüzde ona düşmek üzere. Bakın bitti zırh kırığı. Ee, şimdi burada bu segmentte yapmamız gereken e, özel saldırısına yeşil dalgaya siper atacağız. O otoblok yapacak. Otoblokları da şu şekilde takip edelim. İki tane kalkanı var. Biri Bahamet'in güç çubuğunun e, solunda, biri sağında. Bakın birisi pembe, birisi yeşil. Biz pembeyle bloğunu, otobloğunu pembeyle kırıyoruz. Pembe kırıldıkça diğer yeşil olanın kırıklarını çoğaltıyor. Bakın şu anda turuncu geldi, kaçıyoruz. <clears throat> Şimdi burayı takip edelim, pembe olanı. Pembe kırılacak. Kırıldı, yetmiş beş oldu. Diğer tarafı kaçtı orası hatırlamıyorum. Diğer tarafa zırh kırığını veriyor hemen. Şimdi üçü yaptık. Bir taraf yirmi, pembe taraf yüz. Dikkat edelim oraya. Pembe yetmiş beş. Diğer taraf hemen düştü yüzde ona. Kırmızı renkte oldu. Onu ne yapacağız? yüzde otuzlara, yüzde otuz beşlere geldiği zaman, yüzde yüz otuz beşlere geldiği zaman eksi yazar önünde. Eksi yazdığı zaman bilin ki ölmek üzeredir artık. Zırhı tam kırılmıştır. Yine siperleşiyoruz. yetmiş beş, bayağı bir düşürdük bu sefer. Bakın kırk beş oldu diğer taraftaki zırhımız.
Bahamet'in yükü burada iki. O yüzden yeşil dalga gelmeyecek. Onu devam edebiliriz. Dövebiliriz yani. Özel saldırılarıyla yük biriktirecek buralarda. Hadi bakalım. üç yük oldu. Bakın bir taraf kırk beş, diğer taraf yüz. Biz yüzü düşüreceğiz. Düşen yüz de diğer tarafa verecek. yetmiş beş. Bayağı düşürdük. yirmi beşe düşürdük. Bakın diğer taraf kırmızı olan taraf seksen beş oldu. Yani yüz otuzlara yüzü geçtikten sonra hiç korkmayacağız. Bu arada da cam basması hani Kingpin'i çok da engellemedi. Ben bayağı bir uzun sürer diyordum ama o kadar uzun sürmedi gibi. üç yükü tamam. Şimdi kaçıyoruz, kaçamıyoruz. Dayağı yedik. Turuncu geldi, kaçıyoruz. Devam ediyoruz dövmeye. dört yük oldu üzerinde. Şimdi özel saldırıyı alıyoruz. Burada kaçmamaya karar verdim artık. Tüh. Gene turuncu geldi. Kaçıyoruz turuncudan. Dövmelere devam. üç yükümüz oldu. üç yükümüzden fazla var. altı yükümüz olmuş. Alalım özel saldırıyı. Yine turuncu geldi ya. Hop kaçtık ondan. Bu arada kalkanı seksen beş ama bayağı bir canı gidiyor. Bir iki daha vurduk mu? Hop yetmiş beş K ve Bahamet bitti arkadaşlar. Ben uzun sürer demiştim ama kısa sürdü. Kaç vurmuşuz ona bakalım. iki yüz kırk defa vurmuşuz. yirmi beş darbe almışız. Bahamet'ten yirmi beş darbe, yani elli darbe bile alabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. İr-, İrademizden tekrar canımızı ufak ufak gene dolduruyoruz. Biraz canmana bastıktan sonra sıkıntı olmayacaktır. yüzde on beşlik, onluk vesaire gibi şeyler vardı bende zaten. Ee, o yüzden çok problem etmiyorum. Dayak yiyebilirsiniz. O kadar yüksek vuruşları olan bir hero değil yani. İyi yapmışlar o yüzden. Çok vurursa abartılı, diğerleri gibi çok vurursa zaten bizi bitirirdi. Ondan darbe almamak için elimizden geleni yapardık. Ama rahat oynuyoruz. Güzel oluyor yani. Son bölümümüz, son rötuşumuz arkadaşlar. Aldığımız ödüller de buradalar. Şimdi ben burada ne alıyorum arkadaşlar? Benim zaten Hood'um var. R beş attım onu. R beş atamayacağım ben. Ama yine de gözümde hep Kingpin kaldı. Onu R beş atmak istiyorum ben. Dolarsa ondan da olsun diye ben dört tane kırmızı beceri almak istedim. dört tane becerimi aldım. Kenara koydum. İnşallah en kısa zamanda T altılarımızı, S altılarımızı doldururuz. En kısa zamanda Kingpin'i de R beş atarız. Gövde gösterimizi yaparız.
Şimdi bunların yanı sıra ne aldık biz? İşte bunları seçtik. T altı, S altı parçalarımızı. üçten dörde iki tane e, T beş S beş kristalimiz var. Uyandırmamız var. İşte şeyimiz var. üç bin parça yedi yıldızlı üç bin parçamız var. Nexus'umuz var iki tane. Ee, üçen para almışız. Şey altın almışız. İşte kalanlar da gördüğünüz gibi. Güzeldi Bahamet. Bence çok iyiydi. Oynadıkça oynayasım da geliyordu. Ben beğendim arkadaşlar.